Lütfen, lütfen beni öldürmeye çalışmayın. Öleceksin kırmızı. Hayır, hayır ölmek istemiyorum. Bana bak, bir daha bana karşı çıkarsan çok kötü yaparım seni. Öldüreceğim seni. Ee, hayır, bunu yapamayacaksın asla mavi. Demek öyle ha? Mor, çekil. Tamam, çekildim. Turuncu sakin ol, tamam. Merak etme, bunu öldürünce ces- ölü şeyini sana veririm. Tamam. Bir an önce beş kardeşli ağzıma yem, onun, onun bedenini yemek istiyorum. Tamam tamam. Dur bir dakika. Bir geriye doğru yürüsem tamam. Aa, hayır. Lütfen yardım edin. Tamamdır, ben bunun kemiğini kırdım. Ben kemik kırılmış sevmiyorum ki ama. Mavi. Mavi. Bak turuncu. Sen küçükken de insan halini kendi hep yemek seçimi yapıyordun. Öf tamam ya. Bir ısırık alayım. Tamamdır arkadaşlar. Öldürdüğünüzü göre gidebiliriz. Tamam. Ve giderler. Ne oluyor? Her bir Rainbow Friends'in bir tane canlanma hakkı vardır. İki maskotlara özel şey eklemişim. Aa, kendimi çok güçlü hissediyorum. Herkesi öldüreceğim. <laughs> Bu alevli kılıç sayesinde Rainbow Friends'leri Öldüreceğim. <laughs> Mavi gel çabuk buraya. Tamam geliyor. Efendim kırmızı. <laughs> Sizi tek tek bıçaklayacağım. Kırmızı. Öleceksin. Yetti artık. Bizi neden bu hale getirdin? Aslında bizi oluşturma nedenim kötüleri engellemekti. Bu terk edilmiş doğum günü partisi malikanesinde mi? <laughs> Evet, sonuçta buraya serseriler gelir diye. Ama bizi böyle kullanmak yerine silah taretleri koyarak onları yok edebilirdin. Bizi asker olarak kullandın. Gel buraya. <laughs> Ayaklarım, bacaklarım. Öleceksin. Hayır, ölmeyeceğim. Aa! <laughs> Bir tek benim hakkım vardı. Ee, olamaz, göremiyorum, işte göremiyorum. Kör oldum, mor, koru beni. Tamam. Aa! Görürsün sen şimdi gününü. Kolum kopmuş olabilir ama halen daha hayatta kalabilirim. Bütün herkesi öldüreceğim. Bütün Rainbow Friends arkadaşlarını öldüreceğim. <laughs> Hayır, o iki son Rainbow Friends yaratıklarını unuttun. Onlar kimlik ya? Kimmiş acaba? <laughs> Hepinizden daha güçlüyüm. <laughs> <laughs> Gel yeşil. Artık al, artık Allah ne verdiyse. Aa! Ee. <laughs> Çok kolaydı bu. Oley be. Herkesi öldürdüm. <laughs> Hı? Olamaz, bütün arkadaşlarım ölmüş. Kırmızı, öldüreceğim seni. Beni öldüremezsin küçük turşu. Yalvarırım. Küçük dinozoruyla dalga geçemezsin. <laughs> Çok kolaydı bu. <laughs> Bütün Rainbow Friends yeri öldürdüm. <laughs> Ha? Olamaz. Hayır, hayır. Ka- kapana sıkıştım. Olamaz. Hayır. Öleceksin kırmızı. Öleceksin kırmızı. Hayır, benden ne istiyorsunuz? Canını istiyoruz kırmızı, canını. Bizi öldürdün. E bunun bedelini ödeyeceksin. Hayır, ödemeyeceğim. Ödeyeceksin. Ee, hayır olamaz.